Sevgili KAYAELC kanal takipçileri, herkese merhabalar. Bu videomuzda işletmemizde kullandığımız bisikletimizi elektrikli hale nasıl getirebiliriz size onu göstereceğiz. Siz de bu kullanacağımız metot eğer başarıya ulaşırsa kendi bisikletinizi elektrikli hale çok rahat, kolay bir şekilde getirebileceksiniz. Bu videoda kullanacağımız metodu Hintli bir kardeşimizden gördük. 775 model DC motorla bisikletini elektrikli bisiklete çevirmişti. Biz de bu motorla bisikletimizi elektrikli hale getirebilecek miyiz? Bunu göreceğiz. Gerçekten o videodaki randımanı, o videodaki sürati elde edebilecek miyiz? Hep beraber bunu test etmiş olacağız. Eğer videonun sonunda başarıya ulaşırsak siz de kendi bisikletinizi bu metotla elektrikli hale getirebileceksiniz. İsterseniz vakit kaybetmeden hemen videoya geçelim. Bu motoru tekerimize hareketi milinden aktaracak şekilde yapacağız. Burada kullanılacak olan mantık küçük dişli büyük dişli mantığı. Motorumuzun milinde bağlı olan küçük dişlimiz tekeri büyük bir dişli gibi kullanıp yüksek devri hem güce çevirecek hem de hızını düşürmüş olacak arkadaşlar. Çünkü bu motorlar yaklaşık 20.000 30.000 devir civarında dakikada dönüyor. Bu devir çok fazla olduğundan bizim tekerimize geçtiğinde hem güçlenmiş olacak hem de bu yüksek sayıdaki devir istenilen sayıya düşmüş olacak. Şimdi sadece kelepçemizi buraya tutturabiliyor muyuz? Ona bakıyorum. Evet, gayet güzel. Bu kelepçe ve bu motor buraya dört dörtlük oluyor. Hemen motorumuzun başına küçük dişli görevini görecek bir malzeme yapalım. 3 santimden çıtamızı işaretledik ve keseceğiz şimdi şuradaki kısmı. Motor milimizin çapı 4.7 milimetre geliyor. Bu çapın oturabileceği şekilde bu tahtayı deleceğiz. Onun için dörtlük matkap kullanacağız. Sıkı bir şekilde bu ağaç parçasına saplayacağız bunu.
Bu işlemi yaparken milin desteklenmesine özen gösterin arkadaşlar. Yoksa motor içinden kayar. Motorun sargıları bozulur motorunuz. Onun için mili arkadan desteklemeniz lazım. Gayet güzel bir şekilde geçti. Şimdi sıra geldi bu tahtamızı tornalamaya. Akümüzle motorumuzu bir deneyelim. Oo, çok güzel. Gördüğünüz gibi motorun devri ve gücü harika. Şimdi bu malzememizi tornalayacağız. Şöyle motorumuzu mengeneye tutturalım. Motorumuzun tekere sürtecek olan küçük dişli vazifesini görecek olan parçamız da hazır. Şimdi motoru bisikletin üzerine montajlayalım ve bu parça tekere ne kadar uyumlu bir görelim. Bisikletimizin motor hız kontrolünü burada gördüğünüz eski bir şarjlı tornavidanın hız ayar tetiğinden faydalanarak yapacağız. Size göstermek istiyorum. Bu olursa aynı zamanda bisikletinizi ileri geri de çalıştırabilme ihtimaliniz var arkadaşlar. Böyle bir şey ayarlarsanız. Yoksa direkt bir switch ile de motora direkt güç verip çalıştırma durumunuz da var tabii ki. Hemen şunları karıştırmadan bir bağlayayım. Ben matkabın tetiğine bastıkça evet, motorum dönmeye başladı.
Gördüğünüz gibi şu anda bakın. Şöyle bana doğru saat yönünde dönüyor şu anda. Şimdi hemen şuradan döndürdüğümde saat yönünün tersine dönüyor. Yani bisikletinizi geri geri de kullanabilirsiniz <laughs> arkadaşlar. O kadar güzel bir mekanizma olacak. Şimdi tekerde bir deneyelim bakalım. Motoru montajlamadan önce tekerde nasıl performans gösterecek bir onu görelim. Evet, gördüğünüz gibi gayet güzel tekerimizi döndürüyor motor. Montajladıktan sonra da eminim çok daha iyi olacak. Motorumuzu bir montajlayalım. Montajdan sonraki performansına bakalım. Buradaki kelepçemiz 44'e 64 arkadaşlar. Yani full açık pozisyonu 64 mm, sıkıştırdığınızda 44 mm ebatında, çapında malzemeleri sıkıştırmak için. Evet, şimdi buraya motorumuzu montajlayacağız. İlk aklımızdan geçen motoru şu kısma montajlamaktı arkadaşlar. Fakat burasının riskli olduğunu düşündük. Çünkü eğer motor dönecek falan olursa, yanlışlıkla ayağımızın değdiğini düşünün veya bir nedenden dolayı bu motor dönecek olursa tam tekerin arasına giriyor. Hem tekeri kilitleyip kaza bela yaratabilir, hem de buradaki millerin kırılmasına ve yamulmasına sebep olur. Onun için motoru şurada sanki daha uygun gibime geldi ve buraya montajlayacağız. Hareketi tekere buradan aktaracağız. Böylelikle motorun yerinden kayma olasılığı ve tekere ve mile kilitlemesine veya işte kırmasına falan engel olacağımızı düşünüyorum. Şuradaki yuvaya oturuyor gibi motor buradan da kaçamaz diye düşünüyorum kelepçeledikten sonra.
Evet arkadaşlar, teker sanki şurada motora sürtüyor gibi ama sürtmüyor. Orada mikronluk bir fark var. Şöyle gördüğünüz gibi hatta evet sürtmüyor. Şu şekilde bir sabitleyelim bakalım motorumuzu. Bence motorun burada olması çok daha iyi bir netice verecek. Çünkü birincisi ben bunu sıktıkça motor aşağıya doğru çektiğinden lastiğe daha iyi yaslanacak. İkincisi dediğim gibi burada herhangi bir risk oluşturmayacak. Milleri kırması ya da tekeri takılıp bir anda böyle kilitlemesi gibi bir durum söz konusu olmayacak. Ve bizim elimize ayağımıza da bağ olmayan bir pozisyonda olmuş olacak motor. Motorumuzu montajladık şimdi. Şu tekerin değmediğini size göstermek istiyorum. Kaldır Mahmut. Evet, gördüğünüz gibi bakın hemen şuradan hatta şöyle teker motora değmiyor yani. Kelepçelerimizi sıktık. Şimdi bir motora güç verelim ve tekeri döndürüp döndürmediğini hep beraber görelim. Evet, akü bağlantılarımızı da yaptık. Gördüğünüz gibi kontrol mekanizmamız da burada. Pedala takılmasın. Kaldıralım. Şimdi bir test edelim bakalım. Terse döndürdük. Bir dakika. Hemen düzeltelim. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi <laughs> gayet güzel çalışıyor. Ve bayağı da hızlı olacak gibi, bilmiyorum. Baksanıza şundaki hıza.
Evet, tesisatımızı tamamen kuralım. Ondan sonra bir de üzerinde yük varken nasıl çekecek mi çekmeyecek mi onu görelim. Hız kontrol mekanizmamızı montajlayacağız. Bunu da şu şekilde şuraya montajlasak diye düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü bu buraya değerse zilimiz ötmez olur. Değdirmememiz lazım. Şu şekilde yapalım. Gördüğünüz gibi gayet güzel kullanılıyor. Frene de basabiliyoruz. Ve zilimiz de gayet güzel çalışıyor. Şimdi hemen bunların bağlantısını yapalım.
Motor bağlantımızı yaptık. Gayet güzel. Şimdi akü bağlantılarımızı yapmaya geldi. Akümüz için de ayrı bir tesisat çekeceğiz ve akümüze ayrı kablolar götüreceğiz. İsterseniz hemen onu da yapalım ve son testlere başlayalım. Besleme kablolarımız da geldi. Şimdi akümüzü buraya montajlayalım ve ondan sonra da test zamanı. Akümüzü de montajladık. Şimdi artı ve eksimizi vermeye geldi sıra. Şurası bizim beslememizin artı kısmı, artı kutbumuz yani. Akümüze burayı takıyoruz. Burada da eksi kutbu var. Bu eksiyi de akümüzün eksi kutbuna takacağız. Evet, şimdi bir bakalım boşta nasıl çalışacak görelim. <laughs> Evet arkadaşlar, müthiş.
Şimdi gerçek yollarda ve üzerinde yük varken deneme zamanı. İsterseniz hemen gerçek yollara çıkalım ve bisikletimizin performansını bir de öyle görelim. Arkadaşlar şimdi bisikletimiz test için hazır. Yalnız deneme yaparken şimdi birkaç aşamada yapacağız. Önce birinci aşamada ben ilk hareketi kendim vereceğim. Daha sonra motoru devreye sokacağım ve performansını kontrol edeceğim. Daha sonra da ilk kalkışı da motorun kendisi yapması için bir deneme yapacağız. Bakalım ne derece başarılı olacağız. Hep birlikte göreceğiz. İsterseniz hemen ilk denememize geçelim. Gördüğünüz gibi elektrikli bisikletimiz gayet güzel çalışıyor fakat hızından hiç memnun değilim. Bir modifikasyon istiyor. Bunu daha da hızlandırmak lazım. Ama soruyorsanız gayet güzel gidiyor. İsterseniz ikinci testimizi de bir yapalım. Bakalım kendiliğinden kalkacak mı onu görelim. Ondan sonra da siz kararınızı verin. Evet, gördüğünüz gibi kendi kendine de kalktı arkadaşlar ama çok yavaş gidiyor. <laughs> Motorumuz kendiliğinden de kalktı fakat dediğim gibi hızı çok düşük. Ama bilemiyorum. Varın siz kararınızı verin artık. İşte 775 ile anca bu kadar oluyor. Yeni bir videoda yeni bir projede görüşünceye dek hoşça kalın.